Evet, Peugeot 508 stepne havuzu su alma sorunu. Şuraya dök. Şu boşluğa, camın arasına doğru. Tamam, yeter. Evet, buradaki şu pabucun arasından su alıyor. Gördüğünüz gibi oynuyor zaten bu tam. Kapatmıyor. Şu an damlamıyor ama az önce damlıyordu normalde. Buradan subwoofer'ın üzerine damlıyor. Buradan aşağı. Arkasından aşağı. Şurada da görüyorsunuz, ıslak zaten burası. Buradan muhtemelen arka taraftan bagaj havuzu tamamen ıslanıyor. Bu 2 santim su vardı burada, çektirdim bir kısmını. Muhtemelen de damla damla akıyor ama hiç kuruma şansı olmadığı için böyle göl oluyor.